iPhone on altı Pro elimizde. Yeni A on sekiz Pro çip üç nanometre üretim süreciyle geliyor. AnTuTu'da bir nokta yedi milyon bir nokta sekiz milyon arasında bir puan alıyor. Yani Snapdragon sekiz Gen üçü bile geçiyor. C P U yüzde on beş, G P U yüzde yirmi daha güçlü. Oyunlarda performans yağ gibi akıyor ve ısınma daha kontrol altında. Kamera tarafında kırk sekiz megapiksel sensör hala çok iyi ama iPhone on beşten devrimsel bir fark yok. Ufak optimizasyonlarla devam ediyor. Titanyum kasa hem şık hem hafif ama çizilme dayanıklılığı tartışmalı. U S B Type-C artık standart, on gigabit hız korunuyor. Şarj ise hala sınırlı, yirmi yedi watt kablolu, on beş watt MagSafe kablosuz. Yani rakiplere göre geride. Batarya üç bin üç yüz miliamper günlük kullanımda idare ediyor ama uzun ömür isteyenleri zorlayabilir. Yapay zeka özellikleri kamera ve sistemde aktif ama Türkiye'de şimdilik kapalı. Bu da kullanıcı için eksi. Video tarafında ProRes, sinema modu ve aksiyon modu güçlü, profesyoneller için avantaj ama herkes için gerekli değil. Peki abisi Pro Max'e göre farkı ne? Ekranı küçük, altı nokta bir inç, Max'te altı nokta yedi inç. Batarya daha düşük, üç bin üç yüz miliamper, Max'te dört bin altı yüz miliamper. Yani işlemci aynı ama ekran keyfi ve pil ömründe Pro Max açık ara önde. Sonuç, iPhone on altı Pro güçlü, hızlı, şık ama şarj hızı düşük. Batarya küçük, kamera farkı sınırlı. Fiyatını hak ediyor mu? İşte asıl tartışma burada.